Belli ki bir kez daha ölümü gösterip sıtmaya razı etmek istiyorlar. Ve belli ki geride bıraktığımız yeni dönemde olduğu gibi iktidarın senaryosunu yazdığı, oyunda başrolde oynayan konfederasyon önce itiraz edecek ama en ufak bir eylemde bulunmayacak, grev hakkını kullanmayacak, bir ihtimal taban tepkisini bloke etmek için geçen dönemde olduğu gibi noter vazifesi gören hakem heyetine gidecek ve hakem heyetiyle iktidarın teklifi büyük oranda kabul edilecek. Böylece hem iktidar hem yandaş konfederasyon tepkileri minimalize ederek 2 yıl daha kamu emekçileri ve emeklilerini açlık ve sefalete mahkum edecekler.
Yoksulluğa teslim olmayacağız. Yoksulluğa teslim olmayacağız. Yoksulluğa teslim olmayacağız.
Değerli basın emekçileri, bu masadan bizler lehinde bir şey çıkmayacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok. Sadece son iki dönemde yaşananlar dahi nasıl bir sonla karşılaşacağımızı görmek için yeterlidir. Bakmayın siz yandaşın 2026 yılı için %88, 2027 yılı için %46 zam istediğine. Sonuçta hangi teklifin altına imza atacaklar ya da hakem eliyle hangi artışa razı olacaklar ona bakın. Örneğin 6. dönem toplu sözleşmelerinde de bu malum konfederasyon 2 yıllık için kümülatif %38 ve %6 refah payı istemişti. İktidarın ilk teklifi 2022 yılı için ilk 6 ayda %5, ikinci 6 ayda %6, 2023 ilk 6 ay %6, ikinci 6 ay yine %6 idi. Peki yüzde kaça imza attı bu uzlaşmacı sendikacılığı esas alan malum konfederasyon? 2022 yılının birinci 6 ay için %5, ikinci 6 ay için %7, 2023'te de %8 ve %6'ya imza attılar. Değerli basın emekçileri, gelelim 7. dönem toplu iş sözleşmelerine.
Yandaş sendika istemiyoruz. Yandaş sendika istemiyoruz. Yandaş sendika istemiyoruz.
Sürecin hemen başlarında malum konfederasyon büyük bir iddiayla yıllık %10 artış istediğini ve taleplerini kabul ettireceklerini açıkladı. İktidarın teklifi ise 2024 yılının birinci 6 ay için %14, ikinci 6 ay için %9, 2025 yılı için de %6 ve %5 oldu. Aradaki uçurumu gören konfederasyon yapısı bilinen ve geçmiş kararlarda ortadayken sonucun değişmeyeceğini bile bile tepki savuşturmak için hakem kuruluna gitti. Nitekim hakem kurulu 2024 yılı için %15, ikinci 6 aya %10, 2025'te de %6 ve %5'lik artış kararlarıyla süreci sonlandırdı.
Malum konfederasyon bırakın grevi, kitlesel bir eylem bile yapmadı. Ardından 3 Ocak 2025 tarihinde açıklanan TÜİK verilerine göre 6 aylık enflasyon %15,75, yıllık enflasyon ise %44,38 oldu. TÜİK'in açıkladığı bu sahte enflasyon verileri sonrasında Ocak ayı maaşlarımızda toplam artış sadece %11,54 oldu. TÜİK'in 3 Temmuz 2025 tarihinde açıkladığı verileri sonrasında ise kamu emekçileri ve emeklileri olarak maaşlarımız Temmuz'dan itibaren sadece %15,57 arttı. Yani bir kez daha maaşlarımızı iktidarın talimatıyla veri hazırlayan TÜİK belirlemiş oldu. Ve diğerlerinde olduğu gibi TİS masası anlamsız, etkisiz ve göstermelik oldu.
Zenginlere değil, emekçiye bütçe. Zenginlere değil, emekçiye bütçe. Zenginlere değil, emekçiye bütçe.
Değerli basın emekçileri, her zaman altını çizdiğimiz üzere enflasyona göre maaş zammı sıfır zam demektir. Sahte rakamlardan ibaret TÜİK verilerine göre maaş zammı ise reel gelirimizin erimesi, yoksulluğumuzun artması demektir. Sadece artışlar boyutuyla değil, mevcut TİS düzeni ile diğer mali, sosyal ve özlük haklarında da kayda değer bir değişim olmamaktadır. 2012 yılından bugüne 7 dönem boyunca kamu emekçilerin genelinin temel talepleri olan ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması, gelir vergisi, adaletsizliğin giderilmesi, ek gösterge verilmesi, mesai ücretlerinin harcırahlarının arttırılması, angarya çalışmaya son verilmesi, kamuda, işe almada ve görevde yükselmede mülakatın kaldırılması, kira, kreş, giyim, ulaşım ve yemek yardımları gibi başlıklarda hemen hemen hiçbir adım atılmamıştır. Dolayısıyla iktidarın dün yaptığı teklifin süreci sonunda en fazla 1-2 puanlık artışla aynen kabul edileceği bizim açımızdan nettir.
Tiyatro masası istemiyoruz. Tiyatro masası istemiyoruz. Tiyatro masası istemiyoruz.
Değerli basın emekçileri, hükümet bu teklifiyle kamu emekçileriyle ve mevcut aylıkları yoksulluk sınırının 1/4'üne denk gelen emeklilerle dalga geçmeye devam edeceğini ilan etmiştir. Çalışma Bakanı aklımızla alay edercesine müzakerelerimizin tüm tarafları memnun edecek şekilde uzlaşmayla sonuçlanacağını ümit ediyorum demektedir. Yeni dönemdir yaptıkları uzlaşmanın sonuçları ortadayken yeni bir uzlaşmanın daha daha fazla sefalet ve yoksulluk olacağı çok açıktır. Bu teklifle uzlaşma değil ancak mücadele edilir. Masadaki konfederasyon ve sendikalar, eğer kamu emekçilerinin, emeklilerin ortak hak ve çıkarlarını savunmak istiyorsanız yapacağınız şey bellidir. Yıllardır kamu emekçilerin en temel sorunu olan
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İnsanca yaşamaya yetecek ücret, güvenceli istihdam, ilave seyyanen ödenek tutarının çalışanların taban aylığına, mevcut emeklilerin ise aylıklarına yansıtılması, gelir vergisi adaletsizliğinin, ek gösterge adaletsizliğinin giderilmesi, mülakatın kaldırılması. Biz KESK olarak her zaman olduğu gibi bugün de kamu emekçilerinin, emeklilerin ortak hak ve çıkarlarını savunmak için üzerimize düşen görev ve sorumluluğun gereğini yerine getirmeye hazırız. Bunun için yetkinin asıl sahipleri olan sendikalı, sendikasız tüm kamu emekçilerini insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, güvenli gelecek, demokratik, adil bir çalışma yaşamı, halktan yana bir kamu hizmeti ve tüm taleplerin hayat bulması için gerçek bir toplu pazarlık hakkı için birlikte mücadele etmeye, yeni bir satış sözleşmesine izin vermemek için seslerini yükseltmeye çağırıyoruz.